Agalarım, herkese selamlar. Cuma, cumartesi ve pazar yedi, sekiz ve dokuz Kasım. üç günlük bir program. Abi pazar günü ne maçlar var böyle ha? Bu pazar gezecektik. Gezme planları vardı. Geçen pazar iptal etmiştik ve çok güzel de bir canlı yapmıştık. on üçte on üç. Abi bu pazar da iptal. Bu pazar da iptal. Bu bülten kesinlikle kaçmaz. Pazar günü inanılmaz bir bülten var. Sıkıştırmışlar. Ve diyorum ki tık. Pazar günü bizim bayimize geçenlere, bizim bayimizden oynayanlar fark etmez. Şurada bir numara var. iddaa nokta com üzerinden bizim bayide olan herkes bana mesaj atarsa abi bu pazarın bütün paylaşımlarını sizlere atarım. Yüksek misli, ana kupon, alternatif, spesiyel, yüksek oranlar, ekstra kuponlar, Avrupa kombin vesaire hepsini sizlere atmaya hazırız. Yapmanız gereken çok basit. iddaa nokta com yasal olarak en yüksek oranları veren platform. O yüzden iddaa nokta com'a geçip, tamam mı? Ondan sonra orada bir bayi seçmek zorundasın. İster Kars'taki bayi, ister Antalya, ister Alanya, istersen Aydın'daki bayi. Bizim bayimiz de Aydın'da. üç yüz bir yüz sekiz koduyla Aydın Nazilli Umut Bölel adına seçtiğin zaman ve pazar sabahı kangalım buyur senin bayideyim diye attığın zaman bütün paylaşımları sana tık görsel olarak atıyorum abi. Sorusu olan varsa yazabilir. Bayi atmak isteyenler yine buradan yazacak. Onun da bilgisini vereyim. İsterseniz başlayalım. Agalarım, ulan dün gece bir N B A verdik. Bak dün gece bir N B A verdik. Uyuyamadım. Gece ikide yattım. Şampiyonlar Ligi vardı bildiğiniz üzere. Perşembe çekiyorum bunu. Şampiyonlar Ligi bitti. Sabah altıda kalktım. Lakers San Antonio mücadelesi. Ulan Lavia, Lavia mı? Ravia mıydı? Bir eleman. N B A editörümüz de var bu arada grupta. Genelde o veriyor. Dedi ki buna çok güveniyorum dedi. Avrupa baremlerine göre düşük açmıştı. Oran da güzeldi. Gelsin abi bak şuraya. Şuraya bir gelsin. Altın vuruş. Bak ben iki tane altın vuruş yaptım. Altın vuruş neydi biliyor musunuz aga? Yüksek oran, yani yüksek oran, yüksek güven veren. Diyoruz ki parayı basacağız, tık alacağız. Öyle bir muhabbet. Barcelona fırsat maçıydı. İkinci yarıyı kazanır. Yani ilk yarı bitince verdik. İkinci yarı Barcelona maçı kaybetmez verdik. dört yedi iptal oldu. Ondan sonra dedim ki hiçbir yere kaçmayın. Parayı aldık Barcelona'dan. Bir altın vuruş daha yapacağız. on beş sayı, asist, rebound toplantı. Tam on beş bitti ya. Allah umuduna öyle şöyle söyleyeyim ben sizlere. Adam üçlük attı. Ta uzakta bir yerdeydi. Eline rebound düştü yani. İstemsiz geldi. on dörtteydi. Bak saat altı yedi. Şöyle söylüyorum. Yastığı ısırıyordum en son. Dedim ki ulan al bir hareket et. Öküz gibi yürüyorsun. kırk dakikadır sahadasın. Yap bir şeyler. Yapmıyor. Ama öyle geldi ki abi stres. Vallahi billahi stres. Muazzam oldu. Okey miyiz bunlara? Okeyiz. Abi iki tane de dün mislim vardı. Neydi? Galatasaray iki tane gol atarı benim yüksek misli mücadelemdi. Misler gibi geldi. Orada okey miyiz? Okeyiz. Bir de Barcelona'yı ben yine misli verdim. Yarı kazanır altın vuruş yaptık ya. Hatta gece N B A mücadelesini yine misli verdim. Toplamda üç tane misli verdim. Hepsi geldi. Yüksek misli seviyesi şu mantıkta. Kangal'ın yani benim en güvendiğim maçları önerdiğim seviye zaten. Bunda da okeyiz. Geçtim bunu da. Agam skor yarışmamız var. iki adet.
Cumartesi gününden Tottenham Manu erken seans maçı anlatacağım zaten. Bunu sorarken pazar gününden de Kocaeli Galatasaray. Kocaeli'nin müthiş tribününde yorgun Galatasaray. Galatasaray'da nerede benim bahisçi? Nerede? Baba ben bahisi vermiyorum. Gösteriyorum size. Birazdan yine, yine göstereceğim. Dursun burada. O da okey abi. Bir de ücretsiz Telegram grubumuz var. Buraya katılmayan varsa mutlaka katılsın. Açıklama yorumlarda zaten linkini bıraktım. Mutlaka buraya da bir katılım sağlayın aga. Siz kaybedersiniz. Mutlaka girin. Gerekeni oraya da yapıyorum ben zaten biliyorsunuz. Şimdi bunda okeyiz. Misli anlattık. Yine hafta sonu dediğim gibi spesyal bahislerimiz olacak. Spesyal bahislerimiz de gurme bahisler oluyor. Ana bahis, ana kuponlarımız, alternatif kuponlarımız bunlar da olacak. Ve en önemlisi abi, canlı maçlar. Ekranı kuracağız. üç ekran. dört, üçten fazlası kasıyor. Beyin kasıyor. üç ekranı kuracağız. Canlıları çat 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 ofiste indirmeye devam edeceğiz. Ofise de bekleriz. Çay, çekirdek, cips maç izlerken Şampiyonlar Ligi vardı. Herkesi davet ettim. Gelenlerle maç izledik. Geçtim bunu da. Şimdi başlayalım. Sizlerden ricam Cuma günü e, be, Cuma günü iki maç var. Cumartesi, pazar vesaire anlatacağım. Beğeni ve yorum desteği abi. En azından emeğine sağlık yazıp bir beğeni ve yorum bırakırsan on numara olur agam. Herkese şimdiden bol bol şanslar. Cuma'ya iki tane mücadelem var. Gel direkt başlayalım. Gençler Birliği Başakşehir mücadelesi. Abi Volkan Demirel geldi mi? Geldi. İlk maçı ne oldu? Takıma bir etki edemedi. İkinci maç takımla bir çalışma, çalışma için bir zaman buldu. Kendi evinde oynayacak, seyircisi önünde olacak. Bence taraftar da zaten biraz gidecektir burada mücadeleye. Volkan Hoca'ya destek için bir değişiklik olacak. Gençler Birliği'nde burada bir reaksiyon gelebilir abi. Ben bu reaksiyonun bir maç sonu sıfırla bekliyorum. Fakat ben diyorum ki idealden ev sahibine iki tane isabetli şut açabilirler abi. Şu an kapalı. iki yoksa da üç kesin açarlar. Gençler Birliği'nin burada iki varsa iki, yoksa maç gününde yani yarın belli olur bu. üç tane isabetli şutunu değerlendirebiliriz gibi geliyor idealden. Onun dışında ev sahibi yarı kazanır yaparsak iki sıfır dört oranı var abi. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Sanki maç sonu sıfıra yakın gibi, yani birden sıfır, ikiden sıfır olacak gibi geliyor bana. O yüzden buna göre de bir değerlendirme yapabilirsiniz abi. İkinci mücadelem ve Cuma'nın son mücadelesi Anadolu Efes'le Milano karşılaşması. Larkin'in eli sıcakken alalım diyorum. Larkin'in atacağı iki tane üçlüyü idealden bir oran açıyorlar abi. Larkin iki tane üçlük atar. Eğer ki bunun oranı tatmin etmezse kaç açacak, açacaklar bilmiyorum. Yarın açarlar. Abi sayısı. Larkin'in sayısı on ikiden falan başlatıyorlar. Değer. Larkin bu ara sıcak ve takımı iyi yönlendiriyor. Sorumluluk da alıyor. Geçtik. Agam cumartesiye geçtik. Cumartesiden de güzel maçlarımız var. Olabildiğince eledim. İlk mücadelem Tottenham'la Manu mücadelesi. Erken seansta çok güzel bir mücadele. Bak bu maça sekiz yirmi iki oranım var. Vereceğim şimdi. Abi maç nasıl maç? Ben Manchester United'ı son beş altı maçın hepsini değerlendirdim. Değerlendirdim. Hepsine de kazandım. Bak. Hepsini değerlendirdim. Ana kupona koydum. Alternatif kupona koydum. E, spesyal bahislerinde şutlarını aldım. Hepsine kazandım.
Takım çok güzel oynuyor abi. Çok güzel oynuyordan kasım savunma burada, hücum hattı burada. O yüzden maçları genellikle gollü geçiyor. Gol varsa para da var abi. Ben burada Tottenham tarafından bir gol de bekliyorum. K G var benim burada ideal tercihim. İdealden zaten bir kırk iki oran açmışlar. Skor beklentimde iki iki skor. üç buçuk üstünde sıfır yaparsak sekiz yirmi iki. İstersen direkt iki iki skor al. Hiç fark etmez. Ama benim kafamdaki skor erken seans maçı da olsa iki ikisi var gibi geliyor. Bol şanslar. Diğer mücadelem Trabzonspor'la Alanyaspor mücadelesi. Abi buradaki ana bahisim benim burada Onuachu. Onuachu'nun burada isabetli şutunu açarlarsa abi Onuachu'nun bir tane isabetli şutunu al. Hatta Onuachu'nun iki tane isabetli şutuna da ikinin üstünde oran açıyorlar abi. Bunu da değerlendirebilirsin ama ana bahisim burada Onuachu'nun bir tane isabetli şutunu. Neden bunu veriyorum abi? Alanyaspor'un stoperleri Aliti ve Lima. Ben de biliyorsunuz Alanya'da, Alanya'da yaşadığım için maçlara sürekli gidiyorum. Boyları biraz kısa. Benim gibi hepsi bir yetmiş beş. bir yetmiş beş yoktur. Benden biraz uzundur da bir yetmiş dokuz vardır. O bantlarda. Şöyle söyleyeyim. Onuachu lak kafayı indirdiği an isabet şutumuzu alırız, devam ederiz. İsteyenler de Onuachu gol atar veya asist de yapar. Buna da okeyim. Hatta yüksek orandan da bir Trabzon galibiyeti bekliyorum açıkçası. Bu Trabzon galibiyeti maç sonu bir bir elli iken oranı yükseltelim dersen maç sonu bir ve üç buçuk alt yaparsan iki sıfır yedide buradan oran alırsın. Bol şanslar. Diğer mücadelem Hoffenheim Leipzig mücadelesi. Bu maçı çok anlatacak bir şeye gerek yok. İdealden ne alırsın abi? Var ve üst alırsın combo. üç üçte skor beklersin. İlk yarıdan bir buçuk üstü de riskli olan, riskli olarak yani ekstra yüksek oranlı kuponlarda ilk yarı bir buçuk üstü de kullanabilirsin. Diğer mücadelem kesinlikle gelmesini beklediğim maçlardan Viking'le HamKam mücadelesi. Viking Norveç'te abi liderliği aldı. Bodo geçen hafta yenilince bir puanla lider ve bu adamların üç tane maçı kaldı. Kendi evinde çıkacaksın. Bu yılda bence şampiyon Viking olabilir gibi geliyor bana. Puan kaybı yapması olacak. Yani kendi göbeğini kendi kesecek abi Viking. O yüzden maç sonu bir, bir buçuk üstün oranı bir otuz abi. Yanına bir elli oran koyarsın abi. Hop tamamlama maçı, Allah bereket versin, alır gidersin. Hatta oranı biraz daha yükseltelim dersen iki buçuk üstünde bir Viking galibiyeti de gelirse onun da oranı bir kırk sekiz abi. Değerlendirilir. Neden olmasın, gayet güzel. Ve cumartesinin son mücadelesi Sunderland'la Arsenal karşılaşması. Bak Sunderland nasıl biliyor musun? Adamı yiyecek ya. Geçen bir Everton maçı yaptılar. bir bir berabere kaldı son mücadelesi. Hafta içinde on bir maçıydı. Pazartesiydi galiba. Lan Sunderland ikinci yarıya bir başladı. Daha doğrusu dakika yirmi beşten sonra öyle bir ısırmaya başladı ki rakibi. Dedim Sunderland çevirecek maç herhalde. bir bir bitti. İkinci yarının kırk altıda Xhaka gol attı. bir bir bitti. Isıracak abi. Arsenal'e burada kendi evinde kesinlikle belli bir alanlarda yüklenecektir ve iyi de savunma yapacaktır. Tek bir tercih aldım abi. Korner. Başka hiçbir şey almadım. sekiz buçuk açarlar mı bilmiyorum ama muhtemelen de dokuz buçuktan başlatırlar. Açarlarsa dokuz buçuk kornerden değerlendirelim. Gel pazara.
Agam. Pazar günü inanılmaz maçlar var. Tık. Pazar gününün ben bütün paylaşımlarını sizlere yapmak istiyorum. Bak öyle bir bülten var ki yirmi tane maç vardı. Yemin ediyorum hepsine ideal tercihle çıkardım. Kupon olaraktan yapardım. on tanesini eledim. on tane maç anlatacağım. Biraz da hızlı anlatırım. O yüzden iddaa nokta com'dan oynayanlar varsa yasal olarak ki bak Nesine Milyoner falan çok az oran veriyor. O yani iddiaya göre. O yüzden iddaa nokta com'a geçip uygulamayı indirdikten sonra bir bayi üye olmak zorundasın. üç yüz bir yüz sekiz Aydın Nazilli Umut Bölel adına üye olursan pazar sabahı da bana mesaj atarsan pazar gününün bütün yüksek misli ana kupon alternatif special hepsini atacağım sana. Bol şans. Haydi gel pazara. İlk mücadele Fatih Karagümrük Konya mücadelesi. Yine erken seanstan olan iki buçukta olan bir karşılaşma. Çağdaş Atan'la ilk maçına çıkacak Konya. Konya'nın ben burada herhangi bir yarı kazanmasını bekliyorum. Oran da bir elli dört abi. Misler gibi erken seans teklisi olaraktan değerlendirebileceğimiz maçlardan birisi. Gel diğer mücadeleye. Kocaeli Galatasaray. Bahisi vermeye gerek var mı? Ha? Var mı? <laughs> Bahisi vermeye gerek var mı? Yok bence abi. Baba çok büyük oynuyorsun ya. Yani dün hat-trick. Yani ben Galatasaray taraftarıyım. Hep söylüyorum. Bu adam Türkiye tarihinde yok abi. Yok abi. Vallahi yok. Çok farklı seviye. Osimhen'in iki tane isabetlisini al, devam et. Başka herhangi bir bahis alma abi. Maç boyu izle. seksen altıdan aşağı çıkartmazlar zaten Osimhen'i. Burada başka bir bahis vermiyorum. Maçın skorunu sizlere sorduk bu arada. Yorumlara yazın. Diğer mücadele Brentford Newcastle. Bak az önce Sunderland'de anlattım. Isırıyor dedim. Abi bir ısıran takım da bu. Brentford. Oğlum bir anda ısırıyor rakipleri ya. Böyle bir şey yok. Bir anda böyle öyle bir abluka alıyor ki öldürecek gibi saldırıyor. K G var aldım bir elli iki abi. Çok temiz. Aldık geçtik. Diğer mücadelem Crystal Palace Brighton. Bak maç hakkında size çok tek bir şey söyleyeceğim. Aralarında oynanan son on mücadelenin dokuz tanesi K G var zaten. Ne vereyim? K G yok mu vereyim abi? <laughs> Al bir kırk dokuz oran açmışlar zaten. Pazar günü ideale koyarsın. Alternatife koyarsın. Değerlendirirsin yani. Güzel mücadele olur K G var. Onun dışında diğer mücadelem Vallecano Real Madrid. Bak bu maç patlayabilir işte. Bu maç patlayabilir olduğu için ben burada kornere kaçıyorum. Vallecano da ters gelen takımlardan. Real'in hani e, Bayern Münih'in Bundesliga'da belalısı Gladbach, Hoffenheim falan ya. Bak Vallecano da Real Madrid'in orada belalısıdır. Maçlar hep zor geçer. O yüzden tek tercihim var korner abi. Başka tercih yapmadım. Diğer mücadelem Alkmaar P S V. P S V'nin de burada deplasmanda Feyenoord yenilgisinden sonra burada deplasmanda da olsa Ajax, e, Alkmaar'a karşı herhangi bir yarı kazanmasını bekliyorum. bir kırk üçte bunun oranı var. Diğer mücadelem Bodo ile Brighton mücadelesi. Bodo da şampiyonluk yarışında. Az önce anlattım. Cumartesiden Viking maçını anlattım. Burada da Bodo'yu alıyorum. Bodo zaten yükseklerde oynuyor. Baktığınız zaman oyun olaraktan. Kendi evinde bir sıfır mağlup oldu Monaco'ya. İyi oyun oynadı. Atamadı abi, şanssız. Burada ilk yarıdan işi bitirir. İlk yarıdan bir Bodo galibiyeti bekliyorum.
Geldik City Liverpool karşılaşmasına. Yine çok güzel maçlardan bir tanesi. Doğru mu? Doğru. Baktığımız zaman City tarafı gerçekten çok daha iyi. Ama ben buradan ben idealden bir K G var alırım. Kuponları da koyarım. Bu maç K G olur gibi geliyor bana. Onun dışında yüksek orandan maç sonu bir ve K G var yaparsan açıkçası benim skor beklentim iki bir üç bir ayarında City'nin galibiyeti olacaktır. Bol şanslar. Fenerbahçe Kayseri mücadelesi. Fenerbahçe'nin daha bugün Viktoria Plzen'le maçı var. Maçı izlemeden burada yorum yapmak çok sağlıklı olmayabilir ama takım belli bir seviyede yorgun olacaktır. Kayseri de ona göre olacaktır. Bence dört buçuk altında bir Fenerbahçe galibiyeti gelirse oran da bir elli iki abi. Ona o zaman bakarız. Oran çok oynamaz bence ama değerlendiririz bu maçı. Son mücadelem Go Ahead'la Feyenoord mücadelesi. Feyenoord da aynı Fenerbahçe gibi Perşembe akşamı yani bu akşam maç yapacak. O yüzden sağlıklı değerlendirmek şu an çok doğru değil. Ama Feyenoord lider olmuşken Alma, e, Hollanda'da liderliğini bırakmayacaktır bence. Deplasman bir buçuk üstü de güzel bir oranı var. İdealden değerlendirebiliriz abi. Pazar günü bu şekildeydi. Dediğim gibi pazar günü çok maç var abi. Nasıl kupon yapacağım bilmiyorum ama çok güzel kuponlar yapacağım. Sizler de bizim bayimize geçerekten pazar günü için bana mesaj atarsan abi, pazar sabahı atarsan çok daha iyi olur. Çünkü paylaşımları pazar sabahı yapacağım. O yüzden şimdiden de mesaj atabilirsin, hiç problem değil. Numaram burada, açıklama yorumlarda var. Görüşmek üzere. Yazdığımız gibi gelsin. Allah'a emanet.